Selam, hepinize selamlar. Merhabalar. Ee, şimdi e, ben şey yapmıştım. Dün akşam bunu yayınlamıştım. Bunları peş peşe yayınlayacağım. Ee, şimdi pideyi yapacağım. Giresun pidesi ya da işte e, nerenin pidesi olursa, yani pide Giresun'da yapılan çeşitlerini yapacağım. Şimdi burada e, onun şeyini yoğurduğum hamurunu yoğururken çekmeyi unutmuştum. Şu anda size çekeceğim hamurunu ve e, daha önceki e, şeyden e, pideyle şeyi aynı anda yapmıştık ya hamurunu. E, iki pide, pide hamuruyla, kıymalı pide hamuruyla bir de Ramazan pidesi, tek kişilik Ramazan pidesi hamuru yapmıştık. E, ben sadece pidesini yapmıştım. Diğer hamurunu kaldırmıştım. O hamur duruyor, mayalandı duruyor ama ben size yeniden göstermek için hamuru, hani o arayı unutmuştum ya hani yoğururken. Onu yeniden e, göstermek için şimdi hamurunu birlikte yoğuralım. Birlikte mayalamaya bırakacağız. Evet, ben böyle buraya getirdim bunu. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet canlarım. Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şimdi. Şeyi hani e, dünkü yoğurduğum işte he, ondan hem tek kişilik pide, Ramazan pidesi oluşturmuştuk. Tek kişilik. Hem de e, iki tane şey oluştur, oluşturacaktık ama yapamadık. Yapmadım, onu bir kenara bıraktım. Çünkü gelinim getirmiş, göndermişti sahura. Gelinim pide gönderdiği için hatırlarsınız, izler, izliyorsanız hatırlarsınız. E, gelinim pide gönderdiği için ben o pideyi hamurunu şeye bırakmıştım, dolaba bırakmıştım. E, ama tam hamuru yoğururken unutmuştum, çekememiştim. Şimdi aklınızda kalsın diye tamamen e, yoğuruyorum. Şu anda e, hepsinin tam ölçüleri. Bakın bu bir kiloluk şeyde un. Bu un. E, bir kiloluk kavanozda bu. Şimdi burada malzemeleri var. Canlarım, göstererek yapayım dedim size yani. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim, sütümüzü aldık. İnşallah görüyorsunuzdur. Ben şöyle yapayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Üzeri, üzerime çünkü şey olur. Un olabilirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle yapayım canlarım. Şöyle yapayım canlarım. Bak sütü koydum. Bir bardak ılık süt. Bir bardak e, bu herhalde e, küçük bir bardak bu biraz. Mesela bundan şu kadar küçük. Yani su. Bu su o zaman bir tam bardağın şurasında oluyor. Şurasında oluyor. Yani su bardağının, klasik su bardağının şurasında oluyor. Su. Zaten aldığı kadar. Yani siz aslında bu e, iki su bardaklık. İki su bardaklık sütü bir daha alayım. Burada şimdi canlarım bir tane şey var. E, yumurtanın e, akı var. Bir tane beyazı var. Akını üstüne süreceğiz. Beyazını gene bunun içine koyuyoruz beyazını. Yumurtanın beyazı bunun içinde. Evet, şimdi bunu içine e, ben şey getirmemişim, görüyor musunuz? Kaşık getirmemişim. Biraz şöyle yapayım. Şimdi şeyi de anlatayım size. Bunun içinde e, söyleyemedim. Bak gördünüz mü? Bunun içinde bir şeker kaşığı şey var, e, maya var. Insidist, insidist mayası mı öyle bir şey. E, bir şeker kaşığı da tuz vardı. Bir şeker kaşığı şeker vardı. Mayayı birazcık şekerli, azıcık tuzla geriye bıraktım. Şek-, e, şekeri, tuzu bunun içine koydum. Çünkü e, şey olmasın hemen, yoğunlaşmasın diye. Şimdi buradan birazcık böyle birazcık un koyacağım ben buna. Birazcık un koyup öyle mayasını koyacağım canlarım. Öyle mayasını koydum bak. Geri kalan mayayı. Yani bu bir şeker kaşığı maya, bir şeker kaşığı tuz, bir şeker kaşığı da şeker vardı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bunları böyle bir karayım. Karayım bunları. Şimdi bunun canlarım, bunun aldığı kadar un koyacağız buna. Aldığı kadar un koyacağız. Yumuşak bir maya elde edeceğiz.
Bakalım o şimdi bir kiloluk şeyden e, bir kiloluk bir kiloluktu bu. Bakalım ne kadar oluyor. Bayağı bayağı koyduk. Diğerine de aynısını koymuştum ama çekmeyi unutmuştum canım. Ee, gene bu e, Ramazan pidesi. Ben yağlı, hani sahura yağlı yapacağım demiştim. Yağlı değil. Yani Ramazan pidesini sahura canım çekmişti e, ve onu şey yapmak istiyordum. E, hem Ramazan pidesini göstermek, yağ içine tereyağı koyarak yemek, e, hem o Ramazan pidesini şey istediği için, işte Burhan oğlum bunun şeyini istediği için benden tarifine, hem amacım oydu hem de kıymalı pide yapmaktı. Ee, ama sahurda kıymalı pide gelinim e, şey yaptığı için, gönderdiği için ben onu buzdolabına bıraktım. Hani ağzını kapattım, poşetledim ve buzdolabına bıraktım aynı kabında. Yoğurduğum kabında. Biliyorsunuz canlarım, e, o şeyimi anlatmıştım. O yoğurduğumu bir buçuk saatte şey yapmıştım, biliyorsunuz onu. E, bir buçuk saatte gelmişti ve sobada dün yanıyordu. O yüzden evet, bismillah. Bismillah. <laughs> Şey, şey oldu. Şuradan alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu bu kadar birlikte yapmamızın sebebi bir kilodan içine ne kadar alacak? Yumuşak bir hamur yapacağız. Dün de bu kadar kalmıştı. Evet.
Dedim ya çekemedim. Hani unuttum orada. Dedim bunun da hamurunu yapayım. Bunu da e, şimdi e, yani size sadece bunu göstermek için. Hani bundan bir, e, bir tane orta boy pide çıktı dün. Şimdi iki tane kendimize göre kıymalılık hamur var. O, o pideden, dünkü yoğurdumdan. Bu da aynısı olacak. Bunu da kalsın. Bunu da yarına yaparım bir şeyler. Bundan bir şey yaparım yarın. Bakarsın. Bunu size göstermek için sadece. Çünkü o şeyi çekemediğim için. Şimdi şunu şöyle alalım şuraya. Bak bunun içindeki şimdi biz şey yapmak için, hani emin olmak için ne kadar harcadığımızdan. Arkadaşlar bunun içini göremezsiniz ama bir kilodan sadece burada iki kaşık, iki çorba kaşığı suyum şeyimiz kaldı, unumuz. İki çorba kaşığı unumuz kaldı. Biraz iyice toparlamamız lazım bunu. Biraz daha unu da koyabiliriz.
Canlarım şöyle yumuşak bir hamur ettik. Elde ettik. Yumuşacık bir hamur elde ettik biz. Şimdi bu <clears throat> mayalanacak. Ben dünkünü dediğim gibi ılık bir sobanın başındaydı ve e, ılık sobayı yakmıştım. Onda mayalamıştım. Pideyi de dünkü attığım vlogumda görürsünüz. İşte bu mayalanacak. Bu şekilde. Ee, görürsünüz attığım vlogumda. Ee, oradan gerisi zaten size gösteriliyor. Gösteriyorum. Burada şu kadarcık geriye kaldı. Yani iki kaşık, iki çorba kaşığı kadar kaldı geriye. Bir kilodan canlarım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar. Sadece onu şey yapmak istedim. Şimdi o yoğrulsun. Ben diğerini alayım geleyim. Şey yapacağımı alayım geleyim canlarım. Evet, ben canlarım bunu kavurdum ve soğuttum. Mutlaka soğutmak gerekiyor. Çünkü e, şeyi yırtabilir. Bunu dediğim gibi buzdolabına koymuştum. Bakın kabarmış. Birazdan havasını alacağım ben bunu. Ondan sonra ben bunu e, yoğurduğumu da bırakayım. Gene bundan e, pide yapacağım. Yarın akşama yaparım bu Ramazan pidesini. Şimdilik bu akşama şey yapacağım çünkü. İkimize, Batuhan'la ikimize kıymalı pide yapacağım. Ben bunu bırakayım. Evet canlarım, ben önce dediğim gibi gene yağlı kağıdım olmadığı için önce böyle yağlayarak başlıyorum. İçeride iki yüz derecede fırınım ısını, ısınıyor. Açtım altını. Evet, birazcık da şunun içine koymam lazım. Yağ. Yumurta sarısının içine koymam lazım. Evet, iyice yağladık. Şimdi canlarım, ben e, unlayarak değil, yağlı olarak şey yapacağım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Elim aslında bir de biraz da yağ böyle şey yapıp, evet, şöyle şöyle şeyini, havasını almak. Şimdi ikiye böleceğim bunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu yumuşak yumuşak açmaya başlayacağım. Böyle yağladığım şeyden de alıp buradan elimi yağlayarak yumuşak yumuşak açmaya başlayacağım. Yalnız bu arada canlarım iftara biraz daha var. Tabii ben açtım fırının içini de. Şimdi birazdan azıcık havalandırıp fırının içini e, kapatıp havalandırıp bunu içinde biraz daha şişmesini sağlayacağım. Çünkü iftara yakın bunu yapacağım ben. Ben bunu merdaneyle de açabilirdim ama çok yapışık olurdu. Çok yapışık da olsun istemiyorum. Böyle açıyoruz. Ben bunu tamamen bir açayım, bir geleyim. Evet canlarım, şu şekilde açtım bunu. Şimdi ben bunu, biz böyle seviyoruz çünkü. Batuhan da öyle seviyor, ben de. Kıymalı şey, e, bunun kıymalıya biz genelde şey koyuyoruz. Genelde bir de kavurmalıya da. E, yumurta. Tam alma sırasına doğru yumurta koyuyoruz. Şimdi onu da e, onu yapacağım. Yani yumurtalı yapacağım için e, ağzını tam Giresun pidesi gibi kapatmıyorum ben. Giresun'da her şekil yapılıyor gerçi. Ağzını bu şekil yapıyorum. Şimdi gösteririm. Şuralara da biraz koyalım. Evet canlarım. Şuraya da biraz. Ben çünkü tam şeyinde de olsun istiyorum. Uçlarında da. Bazı bu zaten açılacak buradan. Pişsin zaten açılacak ve Yumurtayı koyacağız. Aha canlarım bu şekilde. <laughs> Kelimeye bak. Aha canlarım bu şekilde, Giresun'da böyle ya. Ben diğerini de yapayım ama. E, diğerini de yapayım size ancak şeyde gelin. E, yumurtasını kenarlarında şu şeyler kalsın istemiyorum çünkü yanık olur. Hani kıyma kırıntıları kalsın istemiyorum. Evet, ben diğerini de yapayım ve e, zaten şey yaparak geleceğim. Yani yumurtasını süreceğiz. Evet canım, yanına da canlarım bunu açıyorum böyle. Gene hatırlatayım. Bazen tam dinlememiş olanlar oluyor. Soruyor tekrar tekrar. Ee, bunun hamuru, e, <clears throat> bunu dünkü yaptığım pidenin hamurunun hamuru. Mesela bugün yoğurdum. Şimdi mayalamaya bıraktım, ağzını kapadım. Ee, bugün yoğurduğum hamur aynı bu ölçüde. Ondan böyle iki tane pide çıkıyor. Bir tane de Ramazan pidesi çıkıyor, yani küçük bir tane de Ramazan pidesi çıkıyor arkadaşlar. Bunu böyle elinizle oklavayla yapmadım. Unlu olmasın diye. Hani taş fırında unlu olur da bu fırında unlu olmasın diye oklavayla yapmadım ve yağ ile ellerimi yağ batırarak yaptım. Belki tam iyi görmeyenler olmuştur. Ben bir daha şey yapayım. Böyle yumuşak yumuşak böyle açtım. Az önce dedim ya ben hani fırının içinde de bekleteceğim diye. Siz istediğiniz an mayalandıktan sonra istediğiniz an e, şey yapabilirsiniz. E, havasını alıp bir buçuk saatte benimki mayalanmıştı. E, istediğiniz an, bu üstelik de bir gün kalmıştı. İstediğiniz an fırına atabilirsiniz. Çünkü bizim iftarımız daha var o yüzden. Ben şey yaptım, ne diyeyim, sabah işte e, erken kalkamıyorum çünkü namazı kılıp yatıyorum her zamanki dediğim gibi. Ben şimdi bir daha göstereyim. Her zamanki dediğim gibi namazı kılıp yatıyorum canlarım. E, tabii ki Video edit ederken falan da zaman geçiyor. Bazı şey haberleri falan izlerken de zaman geçiyor. Saat beş, beş buçuk, altı gibi yatıyorum. Ve on, on iki gibi, on bir gibi gündüz kalkıyorum. E, hemen e, Allah'ın izniyle e, öğlen ezanımı, e, namazımı eda ediyorum. Ondan sonra niye yalan söyleyeceğim, biraz daha yatıyorum. Yani bir kat etrafı toparlayıp bir daha yatıyorum ben. Çünkü vücut kalkmıyor. Bu sefer e, ezan okundu, ikindi ezanı. Hemen kalktım. Ezanı duyar duymaz hemen fırlıyorum zaten. Hemen kalktım ve dedim ben ez, namazdan sonra hemen namazımı kıldım. Namazdan sonra ben dedim bunu yapayım. İşte hamuru yaptık gördüğünüz gibi. Evet, e, biraz da fazla içine fazla seviyorum da. Bizim benim oğlan normalinden fazla sevmez, hangisini ona vereceğim bilmiyorum. Zaten bu kavurmanın da size şeyini yaptım ama tarifini yaptım ama sakın e, sıcak denemeyin. Hamurunuz delinir. Şimdi görebiliyor musunuz? Önce şu taraftan böyle yapıyorum. Sonra şu taraftan, şu taraftan şöyle getiriyorum. Ben e, Giresun'da her şekilde yapılıyor gerçi bu. Her şekilde yapılıyor. Giresun'a hani özel gerçi lezzet falan ama her şekilde yapılıyor bu. Şekil olarak. Şimdi ben bunu bu şekilde şey yaptım. Çünkü arasını açıp piştikten sonra hamurun arasını açıp bir tane yumurta koyacağım. Biraz daha pişmeye bırakacağım. Fırında biraz daha. Evet, şunu da Bismillahirrahmanirrahim şunun yanına alayım. Evet. Evet canlarım, işte böyle.
Şimdi, şimdi canlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık e, bu akı ayırdık. Akı ayırdık. Bunun üzerine sürüyoruz. Biraz da sıvı yağ koymuştuk biliyorsunuz canlarım akına. İnşallah görüyorsunuz değil mi? Hani görüyorsunuz. Bunun editini de geceden yapacağım, bu geceden. Bunu da yarın atacağım. Yani üst üste atmış olacağım bu sefer. Bir yemek, bir vlog üst üste böyle atacağım. Yemek de atacağım. Çünkü e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun hepinizden. Hani az izlenme, çok izlenme diye bir şey yok. E, çünkü şeylere, tahminlere bakıyorum. Tabii ki izlenince daha da güzel oluyor. Ama az izlenme, çok izlenme diye bir şey yok. Ee, YouTube diyor. Her gün attığınız zaman daha çok kitleye ulaşıyorsunuz. Aynen de öyle oluyor. Daha çok o geçmezse o geçer. O geçmezse ana ekrandan o geçiyor diyor. Her gün atmanız gerekiyor diyor. Her gün attığınız zaman daha çok kitleye ulaşıyorsunuz diyor. Önemli olan burada hem kitleye ulaşmak hem kazanmak ama henüz bir şey yok. İnşallah kazancımız da olur. İnşallah. Evet canlarım. Şimdi ben bunu bu şekilde götüreyim fırına. Bu şekilde götüreyim fırına. Evet, fırında şu an.
İşte canlarım, ama ben yumurta koymadım. Böyle kıpkırmızı oldu. Canlarım işte bakın. Canlarım benim iftarım böyle. Oğlum e, dedi anne sen dedi çok şey yapıyorsun, hani hamur işi sana gelmiyor dedi. O bir buçuğunu yedi. Ben bu yarısını kestim. İyi deme göstermiyor. Ne yapıyor kamera? Tam net de göstermiyor bak. Şöyle içi. Ee, ve oğlum dedi ki ben bir buçuğunu yiyeyim. Yarısını kestim ona verdim. Sen dedi çok fazla şey yapma anne dedi. O da çok seviyor buna. Yumurtayı da o koydurmadı. Ben yumurta koyacaktım. Anne dedi baştan söyleseydi, yaptıktan sonra söyledi. Hani baştan söyleseydi e, bir buçuğunu ona hazırlardım, yarısını kendime hazırlardım. Kendimkine ben yumurta koyardım küçük de olsa. Küçük yapardım kendime. İşte ben bu şekilde e, çayla birlikte bu şekilde yiyeceğim canlarım. Hepinize sevgiler, saygılar benden hepinize olsun. E, şey kesince şuraları hani kıyması döküldü. Evet, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ben şimdi şey bekliyorum, iftarı bekliyorum. E, heyecanla iftarı bekliyorum tabii ki. E, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın canlarım. Böyle arada yemek tarifleri vereceğim. Arada da vlog çekeceğim. Öpüyorum sizleri. Zaten bunların tarifini verirken e, zaten e, kendimi de gösteriyorum. Öyle hani tarif verme gibi de değil. İsteyen alır. Sevgiler. Hepinize sevgiler. Hepinize hayırlı iftarlar. Ben daha iftarımı açmadım da kendimi kötü hissedeyim canlarım. Hani ağzım burnum hep kurudu. <laughs> Ay Allah'ım e, tuttuğumuz oruçları Allah'ım kabul eylesin. İbadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.